Bugün sizlerle bir araba çekme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Açılmasını beklemek zorundayız çünkü yeni girdim. Arkadaşlar böyle açılması uzun olan oyunlarda nefret ediyorum. Böyle bir müzik de vermiyorlar. Bir tane fotoğraf var. Ona baka baka duruyoruz. Brawl Stars tamamdır, arkadan bir müzik geliyor ve eğlencesi oluyor ama neyse, hadi başladık. Start diyelim. Hemen. İp koptu. Hem zincirim yok ki, en kötüsü benim. Ben yeni başladım, yeni girdim oyuna. Sonuçta ne bekliyorsunuz benden? Allah Allah. Bu niye gitmiyor? Arkadaki. Geçtim. Onun geçmesine gerek kalmadı. Arkadaşlar şu araba dolsun. O arabayı alacağım ben. Hemen. Geldik arkadaşlar, güçlendirelim. Arkadaşlar bir kere daha güçlendirdik. Hadi başlayalım. Çok güçlü oldu ipim. Ama yine de böyle olabilir. Yine de. Hemen şuradan altmış liramızı alalım. Hemen. Bir tane anahtar aldık.
Ve geldi. Bitirdik. Bıdı bı bu bu. Arkadaşlar ipimi güçlendireceğim. Yine. Hmm, reklam izlemem gerek. Otobüs. Ben niye sürekli aynı kişiyle yarışıyorum? Oh. <laughs> Yazık oldu ipe ya. doksan liraya al. doksan liraya aldık. Level fail diyor. yüz liraya acaba para alsam mı? Aldım, hiçbir şey fark etmedi. Param düştü, sıkıntı o. Titreşimi o kadar güçlü ki. Good diyor. Tam da adam gelmişti, yazık oldu ya. Şu B V M yüklensin, B V M'yi alacağım. B V M daha güçlü çeker belki. dört yüz lira falan oldu. Hala yükseltemiyorum. Ne kadar para gerekiyor ya. Hadi bakalım. İtfaiye yerinden oynamadık ki. Nasıl itfaiye be? Ya onun zinciri var. Hile ya. Benimle eşit güç, güçte kişileri getirmeniz gerek. Onun zinciri var. İstediği kadar çeksin. Bu gitmiyor. Bir tane daha anahtar geldi. Tamamdır. Sonunda ya geçtik. Ve B V M'miz daha da belli oldu. Oo, üç yüz on lira. Arkadaşlar üç yüz on lira iyi para. Şunu yükseltelim. Tamamdır.
E bu geliyor zaten. Hemen gaza tam şu, oy. Hadi görüşürüz adamcık. Tam ortadayken bastım. Hadi bakalım gel. Gel takip et gel. Bırakma. Tamamdır. Lastiğimdeydi ya. Yes. Arkadaşlar ve B V M'miz gelmiş bulunuyor. Hayırlı olsun. Oha, altı yüz lira. Güzel. Nice. Oo, yeni harita açıldı. Desk. Hadi bakalım. Araba güçlü olduktan sonra halka önemli değil. Baksana buna hiç uyarı vermedi. Son gazla bassam bile. Hmm, şimdi. İlk baş her zaman iyidir. En son. Bir de orta. Ya arkadaşlar ben hemen reklam, reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar şimdi üç anahtar daha aldım. Yes, sonunda be. Öbürlerini açmama gerek yok. Yeni araba geldi. Şimdi şu arabayı alacağım. Hedefim o araba. Oy, bin liralar. Liralar kat trilyonlar. Go. Hayır ya, para vermek istemiyorum ben. Yarış için para mı verilir? Bak bu arabanın teker batıyor. Son hızla bastık ve geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar arabamız ne böyle ya? Ne arabasıysa. Arkadaşlar tam arabayı tamamlamadan videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.